Herkese iyi çalışmalar. Eğitim serimizin bugünkü videosunda C# Windows Form'da operatörler konusunu göreceğiz arkadaşlar. Operatörler ne? Veriler üzerinde işlemler yaptığımız semboller olarak açıklayabiliriz ve bunların belli başlı türleri var. Örneğin mesela aritmetik operatörler var arkadaşlar. Aritmetik operatörler daha çok bizim matematiksel işlemler yaptığımız operatörler. İşte artıyla toplama yaparız. Eksi, tire, çıkarma yaparız. Yıldız önemli. Bakın çarpma yapmak için kullanırız. Slash bölme ve yüzde de mod alma işlemi arkadaşlar. Mod alma işlemi neydi? Bölümünden kalan. Hemen şöyle kısa bir örnekle hatırlama maksatlı öğrencilerimize göstermiş olalım. Mesela buraya 10 mod 3 diye dedik. Şöyle birazcık büyütelim. Bakın 10 mod 3'ün anlamı şu. 10'un 3'e bölümünden kalanı soruyor. Bölümü 3'tür. 9 eder ve kalan 1'dir. Yani 10 mod 3'ün cevabı 1'miş arkadaşlar. Bu şekilde biz mod alma işlemlerinde aritmetik operatörlerde yapıyoruz. Zaten bir önceki dersimizde biz bir toplama çıkarma işlemi uygulamasını yapmıştık. İkincisi karşılaştırma operatörleri arkadaşlar. Karşılaştırma operatörlerinde şöyle bir farklılık var. Mesela bakın çift eşittir var. Şimdi çift eşittirin anlamı şu: eşit mi sorusunu soruyor bize. Eşitse cevap bu, değilse cevap bu anlamına geliyor. Örnek veriyorum. Mesela hızlı bir şekilde Visual Studio'da bir örnek yapalım. Şimdi yepyeni bir proje oluşturdum. Bir tane buton koyuyorum. Butonumun textini kontrol et dedim. Ondan sonra bir tane text box koyuyorum. Buradan veri alacağız. Bir tane de sonucu ekrana yazdıracağımız bir label alalım. Şimdi label'ın şöyle birazcık fontunu büyütelim. Siz de daha net bir şekilde görürsünüz. 16 yaptım. Şimdi gelişi güzel bir form tasarladım. Çok da önem vermedim. Şimdi kontrol et butonuna tıkladım. Şimdi diyorum ki yapacağım işlem şu. Textbox'a girilen değerim 100 mü değil mi onu kontrol etmek istiyorum. Textbox'a girilen değer 100 mü değil mi? Şimdi öncelikle sayımızı bir çekelim. Int sayı eşittir dedim. Sayıları ne yapıyorduk? Convert etmemiz gerekiyordu. Convert to int 16 32 fark etmez. Ondan sonra nereden çekeceğim? Textbox 1 nokta text dedim. Veriyi aldım. Ardından bir kontrol işlemi gerçekleştirmem lazım. Bir sonraki derste karar ve kontrol yapılarını göstereceğim. Şimdi kısa bir özet geçiyorum. If dedim, yani eğer.
Sayı eşit eşit 100 ise. Yani burada sorduğum soru şu. Sayı değişkeni 100'e eşit mi? Şimdi eşitse ne yapacak? Hemen alta geldim. Şöyle bir süslü parantez. Label 1 nokta text eşittir dedim. Sayıyı 100'e eşit diyorum. Sayı 100 dedim ya da anlamam için. Eğer değilse else anlamına geliyor arkadaşlar. Else dedim buraya da. Buraya da diyorum ki label 1 nokta text eşittir sayı 100 değil. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Veriyi çektik. Tamam mı? Text box'a girilen değeri çektim. Dedim ki sayı değişkeninin değeri 100'e eşit mi? Eşitse label'a sayı 100 yaz. Değilse sayı 100 değil desin. Başlattım. Hemen bir kontrol edelim. Formum geldi. Mesela buraya 10 girdim. Kontrol etti. Dedi ki sayı 100 değil. Tamam. Bir de 100 girelim. Kontrol et dedim. Bakın sayı 100 diyor. Niye? Çektim. Değişkenimin değeri 100. 100 ile 100 eşit mi diyor? Evet. 100 ile 100 eşit. O yüzden ne yapacak? Gelecek. Burası çalışacak. Değilse sayı 100 değil diyecek ve atlayacak. Bu da arkadaşlar eşit eşitin anlamı. Eşit mi sorusunu soruyor. Bir de ünlem eşittir var. Bu da diyor ki sayı değişkeni 100'e eşit değildir. Doğru mu? Örnek veriyorum. Doğruysa sayı 100 değil. Tam tersi gibi düşünebiliriz. Bu da sayı 100 diyorum. Şimdi bakacak. Mesela bir daha kapattım. Şöyle bir çalıştırayım. Mesela 50 girdim ben buraya. Butona bastığımda sayı değişkeninin değeri 50 oluyor ya arkadaşlar. Yaptığı şey şu. Diyor ki 50 eşit değildir 100'e. Doğru mu? Evet doğru. 50 ve 100 eşit değildir. O yüzden de neresi çalışacak? Hemen sayı 100 değil diyecek. Bakın çalıştırdım, sayı 100 dedi. Ama bakıyor, buraya 100 girdim. Şimdi diyor ki 100 eşit değildir 100'e. Hayır eşit. O zaman else gidiyor ve sayı 100 cevabını bakın tıkladığımda bizlere veriyor. Çift eşittirle ünlem eşittirinde farkları bu şekilde. Ondan sonra büyüktür, küçüktür, işte büyük eşit, küçük eşit, bunlar da bizim çok kullandığımız. Hemen onlarla da ilgili bir örnek gösterelim. Büyük eşittir dedim. Yani 100'den büyük veya eşit mi? Sayı büyük veya eşit. Sayı 100'den küçük diyorum. Zaten değilse küçüktür. Mesela kapattım. Bir daha başlatıyorum. Şimdi kontrol ettirelim. 150 girdim. Kontrol et diyorum. Bakın bana diyor ki sayı 100'e büyük veya eşit. Doğru. 100 dersem de çalışır arkadaşlar. Bakın. Ama ben buraya sadece büyüktür koysaydım 100 de derdi ki 100 100'den büyük mü? Hayır. O yüzden else giderdi. Buna da dikkat etmiş olalım. 90 dedim, kontrol et diyorum. Bakın sayı 100'den küçük olarak vermiş oldu. Bu şekilde de karşılaştırmalar yapabiliyoruz. Ondan sonra hemen devam ediyorum. Geldik mantıksal operatörlere. Şimdi mantıksal operatörlerde ve, veya ve değil anlamına gelen 3 tane operatörümüz var bizim arkadaşlar. Mantıksal operatörlerde de V'nin anlamı şu. Örnek veriyorum. Sayı 100'den büyük eşit. Bakın ampersan, çift ampersan koyuyorum. Birinci koşulum. İkinci koşulum da diyorum ki sayı küçük eşit 200. Şimdi bunun doğru olabilmesi için iki koşulun da doğru olabilmesi lazım. Yani sayı hem 100'den büyük olacak hem de sayı 200'den de küçük olması lazım. Şimdi bunu şöyle de özetleyebilirim. Öğrencilerime de her zaman verdiğim bir örnek. Diyorum ki bir öğrenci derse gelirken hem laptopunu hem defterini getirsin. Yani laptopunu ve defterini getirsin. Şimdi bu öğrencinin derse gelebilmesi için hem laptopunu hem de defterini getirmesi gerekiyor, değil mi? Buradaki de aynı. Sayı hem 100'den büyük eşit olacak hem de sayı 100'den küçük eşit olacak. Sayı bak şöyle yapalım. Mesela bu ne demek aslında? Bunun anlamı şu. Sayı 100'den büyük, 200'den küçükse 100 ile 200 arasında oluyor. Sayı 100 200 değil diyorum. 100 200 arasında değil. Değil diyelim. Bakın iki tane koşulum var. Şimdi çalıştırdım. 120 dedim. 120 bakıyor. 120 büyük 100'den mi? Evet. Ve o zaman diğer koşula da bakacak. Sayı küçük eşit 200. 120 200'den küçük mü? O da evet. O yüzden bakın sayı 100-200 arasında dedi ve burası çalıştı.
Peki ben bunu 250 olarak girseydim ne olurdu? Hemen kontrol ediyor. Bakın diyelim 250 büyük eşit 100'den mi? Evet, o zaman ilk koşulum doğru benim, değil mi arkadaşlar? Ondan sonra bakıyor, diyor ki 250 küçük eşit 200. He, bakın ikinci koşula uymadığı için bana diyecek ki sayı 100 200'de değil. Bakın hatayı bana basmış oldu. Bu da bu şekilde. Bir de arkadaşlar bizim alt GR ve büyük küçük işaretinin orada yaptığımızda şöyle bir çubuk işareti var. Bu da veya anlamına geliyor. Veya sembolleri iki kere kullanıyoruz bunda. Şimdi mesela bunda kaç tane koşul varsa bir tanesinin doğru olması yeterli oluyor. Yani nedir o? Örnek veriyorum. Bakın yine 250 dedim buna. Bakın 100-200 arasında dedi. Niye? Baktı sayı 100'den büyük mü? Büyük. O zaman doğrudur bu. İkincisine bakmaya gerek bile yok. Kaç tane koşul varsa, sadece 2 tane de değil, biz 10 tane de 100 tane de koşul yazabiliyoruz. O yüzden de bunun herhangi bir sınırlaması yok. Kaç koşulun varsa bir tanesine bile uyması bizim için yeterli oluyor dedik. Şimdi burada da mesela nasıl bir örnek yapabiliriz? Baktı 250 100'den büyük mü? Evet. 250 ama 200'den küçük eşit değil. Ama sıkıntı yok. Bir tanesinin doğru olması yeterli oluyor dedik. Ondan sonra geçelim bir sonraki operatörlerimize. Değil arkadaşlar, çok fazla kullanmıyoruz. Değili de şöyle anlatalım. Sonuç doğruysa yanlış yapıyor. Yanlışsa doğru yapıyor. Yani tam tersine çeviriyor cevabı. Geldik dördüncü ve son atama operatörlerine arkadaşlar. Atama operatörlerinde zaten eşittir'i kullandık biz. Ne dedik? İşte sayı eşittir. İşte convert ettik, text box'tan veri çektik. Veya işte x eşittir 50. Bunların hepsi bir atama operatörü arkadaşlar. Bir de bakın buraya artı eksi, artı eşittir, eksi eşittir, çarpı eşittir, bölüm eşittir gibi kavramlar var. Onların da anlamı şu. Şimdi sayıyı çektim. Sayı artı eşit 50 diyorum. Artı eşit 50 demek sayı değişkenin üzerine 50 ekle. Sayı değişkenin üzerine 50 ekleyecek şimdi. Hemen bir testini de yapalım onu. Ondan sonra dedim ki label 1.text eşittir sayı nokta toString. Tekrardan string'e çeviriyorduk hatırlarsanız. Başlat dedim.
Geldim buraya. Diyorum ki mesela 60 dedim. Kontrol et dediğimde bakın 110 dedi. Üzerine tekrardan 50 eklemiş oldu. Mesela ben bunu sadece eşittir koysaydım artık ne olacaktı? Sayı değişkeninin değeri direkt 50 olacaktı. Çünkü atama yapıyor. Bakın 50 dedi. Tamam, burada 80, burada 50'ye dönüşecekti. Buna dikkat edelim. Çarpı eşit dersem üzerine eklenerek gidiyor. Çarpılıyor. Bakın 10 dedim. Ne yapacak? 10 çarpı 50'den 500 olarak vermiş olacak. C# Windows formlarda da operatörler konusu böyleydi arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki eğitim videolarında tekrardan görüşmek üzere.